Peki kızlar, aranızdan pasta yapmayı kim sever?
Ben.
Yapar mısınız öyle evde?
Yaparız.
Yaparım vallahi. Çok da severim.
Ha?
Evet.
Yemeği de yapmayı da çok severim.
Aynen. Yemeği de severim, yapmayı da severim.
Ben de yemeği en çok severim.
Ayşe sen?
Ben bir tane pasta biliyorum. O da bisküvili pasta. Hani anne yaş pastası diyorlar ya.
Aa evet. <laughs>
<laughs> Bir tek onu biliyorum ben.
Neden bir tek o?
Başka bilmem.
Hikayesi var mı?
Yani aslında kendime yapmış olduğum ilk yaş pastam. Yani benim ilk yaş pastamdı aslında.
Kendini doğum gününde mi yaptın?
Evet.
Kaç yaşındaydın?
Kendime doğum günü yapmıştım. Yani ilk yaş pastamı ben işte kendim yaptım. Ta İstanbul'a geldikten sonra yani nereden baksan yine bir 28 falan varmışımdır.
Aa, çok geç kutlamışsın aslında.
Evet. Hı hı.
O yaşına kadar hiç doğum günü kutlamadın mı?
Hayır, hiç kutlamadım. İlk doğum günümü kendim kutladım. Mum olarak da hani elektrikler kesildiğinde beyaz mum var ya bildiğiniz evdeki.
Hı.
O beyaz mumdan böyle koymuştum üzerine. Doğum günümü kutlamıştım kendim.
Başka kutlayanın olmadı mı?
Ama eşim hayatıma girdikten sonra da o benim hiçbir doğum günümü, özel günümü
Acısı çıkıyor.
hiçbirini atlamadı. Çünkü aslında ben onunla tanıştığım gün doğdum galiba. Galiba dedi, bence kesinlikle öyle. Çünkü insanlığımı, gerçekten hani kendi değerimi, varlığımı hani birebir bana yaşatan ve hissettiren eşim oldu ilk defa
Yani böyle Emre'den öncesi ve sonrası. Öncesini neden silip atmak istedin?
diyebiliriz. Ya Emre'den önce ben bir çay içmeye bile dışarıya hiç çıkmıyordum. Ben hani hayatı aslında gerçek kendime zaman ayırmayı, gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi, sahne dışında günlük yaşantımda kendime yeni bir şeyler almayı Emre ile öğrendim. Çünkü kazandığım paramı sahneme yatırım yapıyordum. İşte kostüm, ayakkabı vesaire. Yani Emre ile ilk defa çizme aldım.
Dışarıda giydiğin bir şey.
Evet. Emre ile ilk defa hiç hesap kitap yapmadan mont aldım, kazak aldım. Bunlar hepsini Emre teşvik etti beni. Hani hep böyle o bana o güveni verdi. Artık hani hiçbir şeye böyle... Çünkü kendimden önce başkalarını düşündüm aslında ben. Ailemi düşündüm. Ya olsun işte ben idare ederim, işte kardeşimin ayağında ayakkabı yok onu alayım. İşte ya ben idare ederim bir şekilde, kardeşimin onu yok bunu alayım. Ya da işte annemin onu yok bunu alayım, babamın bunu yok onu alayım. Hep aslında onlar için yaşadığımı anladım. Ve şunu öğrendim hayatta. Her şeyden önce, önce kendiniz. Önce kendinizmiş. Yani bunu önce ben demeyi, önce kendim demeyi Emre'den sonra öğrendim. Ama artık en güzel yaş pastaları benim oluyor bütün doğum günlerimde.
Biz de yaparız burada. Yakında senin ne zaman doğum günü? Doğru ya.
Ramazan ayımıza denk geliyor.
Evet, evet.
Mart ayında. Koç burcuyum biliyorsun.
Senin pastanı ben yapacağım.
En güzel hediyelerim de geliyor. Bu sefer geç kalınca böyle yapıyorum.
Sen iyi ol.
Aa diyorum, bugün doğum günü hediyesi gelmedi mi? Pasta gelmedi bana. Allah gerçekten kimseyi gördüğünden geri koymasın yani. Bak gerçekten.
Amin, amin, amin.
Rabbim hiç kimseyi gördüğünden geri koymasın.
Amin.
Ben dedim ya hani evlenene kadar, eşime kadar hep veren taraf oldum. Karşılığında ne gördün diye sor bana.
Ne gördün?
O kadar büyük nankörlük gördüm ki. O kadar büyük nankörlük gördüm ki. Bakın bunu gerçekten buradan şu an içimden gelerek söylüyorum. Hani hep dedim ya bir önceki programlarımızda. Ne olursanız olun bir anne baba olarak asla ve asla evlat ayrımı yapmayın. Ya gerçekten yapmayın.
Kabul eden eder, etmeyen etmez.
Vallahi yapmayın. Çünkü ne kadar anne baba hakkı varsa bu dünyada evlat hakkı da var.
Var.
Evlat hakkı da var. Bak gerçekten var.
Kesinlikle var.
Nankörlük yapmayın.
Ben çocukluğumu yaşayamadım. Ben genç kızlığımı yaşayamadım. Hayatımın en güzel yıllarını aileme adadım. Buna yukarıda Rabbim şahittir, yerde de kulu şahittir. Hayatımın en güzel yıllarını. Sonuca baktığın zaman kocaman bir hiç. Ayşe bizim için ne yaptı ki? Ya be kadın, anneme söylüyorum. Ben senin için ne yaptım? Ben senin için ya 9 yaşında kapı kapı gezip limon satarak başladım be ben bu hayata be.
Sence onların vicdanı rahat mı?
O yüzden hani bu gerçekten rahattır. Rahat olmasa ben şu anda yaklaşık ne kadardır görüşmüyorum annemle. Çünkü hep paçasından yapıştım. Hani anne beni sev, bak anne ben buradayım. Anne ben buradayım. Beni sev. Benim varlığımı fark et. Çünkü ben yıllarca seni sevdim, yıllarca varlığını fark ettim. Hayatımdan birçok ödünler verdim, hayatımdan birçok fedakarlıklar yaptım. Evet, benim annem de bizim için çok büyük fedakarlıklar yaptı. Bunu asla ve asla inkar etmiyorum, edemem de. Ah ah Deryacığım işte böyle.
Ah ah Ayşe'cim gel.
Arada yemek de yapıyoruz, ağlıyoruz, gülüyoruz da
Üzülme, üzülme.
Sen ağlama, sen ağlama.
canım.
Güzel yüreklim, güzel yüreklim sen ağlama. Güzel günler hak ediyorsun.
Kimse ağlamasın.
İyi ki varsın.
Kimse ağlamasın.
Sen iyi ol ki sen herkesi mutlu et.
İyi ol.
Bakın ülkemizde geçen günlerde biliyorsunuz çok elzem bir durum yaşadık.
Evet.
Yani hayat saç kılı kadar o kadar ince ki bu yüzü ve bu tarafı ve öbür tarafı.
Evet.
Bu geçtiğimiz günlerde yani Allah aslında o kadar çok gösteriyor ki diyor ki insanlığınızdan başka bir şey yok bu dünyada diyor. Yani kimse kimseyi üzmesin, kimse kimseyi kırmasın, kimse kimseyi ağlatmasın, kimse kimsenin hakkına girmesin.
Aynen.
Şimdi izliyorlar abi, diyorlar ki sanatçı günlük günistanlık yediği önünde yemediği arkasında, bak ne hayatlar var.
Aynen, aynen. İşte yüzler gülüyor ama içine sormak lazım, içine bakmak lazım insanın ya.
İnsan hep olayın sonunu görüyor.
Hala acımız dinmedi, acılarımızı sarmaya devam ediyoruz.
Evet.
Tüm ülkemizin başı sağ olsun, geçmiş olsun. Çok zor bir dönemden geçiyoruz gerçekten.
Evet.
Atlatması çok zor. Hatta atlatmayacağız hiçbir zaman.
Evet, evet, evet.
Yarası yüreğimizde yanmaya devam edecek her zaman. Ve yavaş yavaş bir şekilde bugünleri de aşmaya çalışacağız hep beraber.
Aslında ilk günden başladık birbirimizin yarasını da sarmaya. Biz her zaman bir bütünüz.
Hı hı.
Türkiye her zaman çok güçlü bir ülke. Çok da güçlenmeye devam ediyor. Daha bu olayı yaşadığımız ilk saatlerden, ilk dakikalardan itibaren birbirimizin yarasını sarmaya başladık ve sarmaya da bence devam edeceğiz. Çünkü biz Türkiye'yiz.
İnşallah.
Çünkü biz Türkiye'yiz.
İnşallah.
Evet.
Herkes el ele veriyor.
Evet.
İnşallah.
El ele
İnşallah.
Çünkü biz Türkiye'yiz.
veriyoruz. Çünkü biz Türkiye'yiz. Hepimiz yardım ellerimizi
Güçlüyüz.
Evet.
uzatıyoruz. Ve şimdi